Aha. Kaydı başlattık. Kazamız mübarek olsun. Oo, güzel yer burası. Güzel loot veriyor. Diyormuşum, vermiyormuşum de. Ne verdi? Oo, mavi hançer. Güzel. Tam da yeni skin düşürmüşken. Bir tane mavi hançerim var. Birini verebilirim.
Burada başkaları olabilir bu arada, haberin olsun.
Bir mavi hançerim var. Birini verebilirim.
A gift from the
Oo, mor zırh.
Yok, ben mızrak mızrak demiştim.
ancestors.
Beyaz mızrak var. Alacaksan.
Yok yok, bende mızrak var mı abi?
I've found something good.
Aa, nereye gitti ya? Oğlum nereye gidiyor bu karakter? Mavi zırh var istiyorsan.
I dug this up.
Aa,
Come on, let me have that.
adam var burada.
Gitme. Nerede?
Gitmedim gitmedim. İçeri doğru koşmaya başladı. Binada büyük ihtimalle.
Follow me, friends.
Bizim adam yok ama.
Hı hı. Yo, arkamızda mı orada?
We go, fast as the winds.
Adam değilmiş, pardon. Sen misin? Adam nerede ya? Kayboldu bir an.
Büyük ihtimalle kaçmıştır.
Attack!
Aha, işaretledi bir yere ama.
Attack!
Nereye işaretliyor lan bu? Ha, burada adam.
Ben birazcık şeydeyim, geliyorum hemen.
Üç kişiler.
Come and join this battle, my friends.
Birazcık mesafem var benim, geliyorum.
Oo.
Come and join this battle, my friends. Don't rush me.
Don't rush me.
Ulan dur.
Geliyorum.
Biri gitti ama zırh basacağım. Zırhım yok.
Biri daha vardı sanki. Heh.
You cannot outrun death.
Ulan bir...
Feed the earth.
Kalkamıyorum.
The wind screams.
Silahın yok, silahın yok, silahın yok.
Aynen.
The sky's darkening.
Ulan onu bırak.
Yerden al bir şey, silah al yerden.
My winds are ready.
Alamıyorum. Şey, seni kaldırmaya tıklıyor salak oyun. Ulan bırak şunu.
You cannot outrun death.
Niye öldüm biliyor musun? Çünkü E, E'ye bastığım anda revive'a geçiyordu karakter. Yerdeki silah almaya kalkmıyordu.
The shadow will shortly begin to spread.
Yerdeki silahı bir türlü alamadım o yüzden. Sizin cesediniz yanında olduğu için silahlar. İnanamıyorum ya. Ya arkadaş böyle bir şanssızlık olamaz.
Ha bak adamlar doğmaya geliyor, doğmaya geliyor şurada.
I will do better this time.
Abi silahımız yok, ne yapacağız?
E, başlangıçta veriyor işte.
Bende mızrak var gerçi de. Neredeler?
Bak adam burada doğuyor şu an. Doğdu.
The shadow thickens.
Olsun bakayım.
As the hawk flies. As the hawk flies.
İndi biri. Adam yukarıda.
I have no spools.
Adam yukarıda sıkıyor bize. Ulan.
I couldn't have done it without you.
Kaçma, gel buraya.
I need a spool.
Arkadaş ne kaçtın be? Yakala oğlum.
Adamı öldürdüm ama büyük ihtimalle yeniden doğacak, haberin olsun.
Adam burada.
Feed the earth.
Öldürün birini.
Basabildiğiniz kadar hızlıca basın.
I have nothing to do this with.
Hiçbir şeyim yok ki. Zırhım yok. Şeyim yok. Hiçbir şeyim yok.
Bak geliyor. Arkanda arkanda.
My armor stands as strong as my ancestors.
Gördüm gördüm. Zırh basıp geliyorum. Kaçmadan gel buraya. Oha.
Nothing personal.
Güzel.
Tamam öldürdüm.
I have nothing to do this with.
Ulan hiç can, can yok mu ya?
My armor stands as strong as my ancestors.
Bunu da şuraya koyalım.
Worthy once more.
Güzel. Vallahi iyi kurtardık. Tabii bunlar başlangıç ama. Bakalım neler olacak ileride. Kaç? otuz dört kişi daha var. Biz dahil. Eee burada kalmadı herhalde. Kule var ya, kuleye gidelim bari.
Almadı almadı.
Sol tarafta. Ha buraya. Böyle biraz loot bulabiliriz belki. Ha şurada şey var. Sarı loot var.
What do we have here?
Oo, sarı top buldum. Alırım. Mor zırh var burada, alacaksan. Gerçi ha, aldın, tamam güzel. Çanta geliştirmesi. Güzel. Ne var?
Oo şey geliyor, alan geliyor kaç.
Aynen. Buradan bir tane şey alayım. Ah. Kanca atma mesafesi ne kadar kısa ya.
Onun ürünü var. O- Ayarlarsın onu. Adını şey e, karakter yeteneklerinden ayarlıyorsun.
Hmm, bu arada arttırdım ben aslında onu. Ama gene de yetmiyor. Nereye kapanıyor? Şuraya gidebiliriz aslında.
Hot paw forward.
Oo gel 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 gel.
I dug this up.
Adamlar var burada.
Nerede?
Bu önümde.
Dalma dalma.
Follow me, friends.
Dalma hacı.
Sharp as a wolf's teeth.
Adamı...
It's just you and me, Beer.
Lend me your strength, this
Nice knowing you.
Oha be. Oha be.
Chug, chug, chug! Chug, chug, chug!
Lan ne oluyor?
The wind scream.
Green.
Thanks. Feel the might of the Tove.
Öldürdüm. Zırh basıyorum.
Biri daha var ama. İki kişi öldürmüş çünkü.
Fortify my hide, my fur, my metal.
Sen üç kişi gördün mü?
Efendim?
Üç kişi gördün mü sen?
Yok görmedim. Hani iki kişi vardı ama şey, üçüncüleri var mı bilmiyorum.
Like a cub again.
Olabilir, dikkatli ol yani. Revive falan atabilirler burada.
Tamamdır. Burada canlanma olayları yok artık. Galiba.
Sanırım.
I've found something good.
Onu aldım ben.
Scratch that.
Here you go, friend.
Much better.
Şu işaretlemeye gidelim istersen. Loot yaparız.
Okey.
Aa sen mi sıktın? Aa hedef şeysi. Gel gel.
Tamam bir al bakalım onu.
Önümüzde. Dibimizdeler.
Bizim adam şeye bakıyor bu arada. Loot bakıyor. O sen girdin mi?
Oo.
Bizim adam loot'ta.
Öldürdüm.
You cannot outrun death.
Biri düştü, diğer diğerleri.
Man's tools fail me.
Kaçamaz. Yakaladım. Nereden geldi lan?
No hard feelings, friend. What was in that last drink?
Öldürdüm.
The earth.
Topla abi. Öteki öldü değil mi?
I am ready for any fist or arrow.
Aha.
Onun nesi varmış? Zırhı var, mor zırh.
Hot paw forward.
Gerçi hepimiz zor, zaten mor. Sıkıntı yok yani. Nasıl ama bol şeyle topla.
Much better.
The shadow will shortly begin to spread.
Patır patır.
Worthy once more.
Tamir kiti bulmam lazım. Heh, güzel. Bir tane daha alayım. Başka da bir şeye gerek yok.
I've found something good.
Health bulmam lazım. Health var mı? Cesetin üzerinde bir yerde. Sağlık şeyim yok. Varmış.
İlla ki vardı küçük büyük.
Buldum.
The shadow thickens.
Neymiş? Nişan alarak yapılan çapraz çakma atışların aradığı hasarı geçer.
I'm short on this.
Geç bunu.
Evet. Abi işaretlediğim yere hala gidebiliriz aslında. Şurada da şey var.
Barrel through. Fast as the winds.
Loot, loot, loot düşecek oraya da.
Ah!
Let the booze.
Bunu kırınca gidiyor bu.
Sen nasıl gittin? Ha.
Eğer çarparsa herhangi birini direkt öldürüyor bak bu.
Okey. Bu nereye vurunca kırılıyor ben onu anlamadım.
Aşağıda kutular var. Şurada. Şurada bir yerde kutular var.
Hot paw forward.
Kutuları kırdığın zaman dayanağa gidiyor ve direktmen serbest kalıyor.
Ha. Anladım.
Ben onu bir kere rastgele şey yapmıştım da nasıl yaptığımı bilmiyordum.
Evet ben vardım zaten burada da nasıl kırdığını şey çözememiştim.
Ha, onu bugün video izlerken öğrendim işte. Bak burada şey var. Yeşim ruhu.
I dug this up.
Var mı etrafta hiç kimse? Ta nereye kadar gitmiş bak, şuraya kadar gitmiş.
Hot paw forward.
Bu arada gaz geliyor, kaçın kaçın. Buraya loot düştü.
Follow me.
Oraya doğru gidiyorum ben şu an.
Okey.
Evet, loot'u görebiliyorum. Etraf dolu, etraf dolu.
Be alert. They're close.
Adam var burada.
on altı kişi var daha girmeyelim.
Sharp as a wolf's teeth.
Adamlar kayboldular ama sanırım şu tarafta bir yere gittiler.
We go fast as the winds.
Hiçbir şey de yok.
Attack!
Gördün mü? Aa burada.
Ne yapayım?
Yakaladım.
It's just you and me, beer. Nice knowing you.
Lend me your strength for this fight. Feed the earth.
Öldü. Öteki adam. Var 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 burada.
Come, we will fight.
Ulan bir bırak.
Feed the earth.
Öldürdüm.
My armor stands as strong as my
Zırh basıyorum.
Diğeri burada.
Geliyorum.
ancestors.
Yakalayacağım. Yakaladım.
Yakaladım. Yakaladım. Kaçamaz. Öldü.
Önümüzde adam var, önümüzde adam var.
Zırhım yok.
Fortify my hide, my fur, my metal. You
Oh.
Bu adama yardım et, başkası da geldi.
cannot outrun death.
The shadow will soon spread.
Oha, kaç kişi vurdu?
Öldü ama bak başkaları da geldi. Kaç abi kaç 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 buradan kaç.
I am ready for any fist or arrow. The wind screams. Your aid is welcome.
Artık şeyin kullanmanın zamanı geldi.
Shadow spread.
Öldürdüm.
Feed the earth.
Hadi oğlum bir şeyler ver ya.
I need a spool.
Öldürdüm.
Feed the earth.
Tamam. yedi kişi var sadece, dikkat et. Bir takım artı bir kişi.
My armor stands as strong as my ancestors.
Aynen.
Scratch that.
Abi can, zırh ne varsa alın.
Like a cub again.
Silahımı tamir etmem lazım.
I dug this up. It cannot be done.
Aa tamir kitim yok. Aa yay var lan. Yayı alırım. Kayarken saldırabilme özelliği. Maksimum kapasite geç. Silah tamir hızı ver. Top var. Başka da bunda ne varmış? Aha. Güzel. Sağ.
We are unstoppable!
Aa kazandık.
Ne oldu lan onlara?
<laughs> Nasıl oldu?
Birbirlerini mi yendiler?
Ne bileyim.
Loot yaparken kazandı.
Kazandık. Ama son kapışma efsaneydi. on kişi öldürmüşüm. Ama en çok hasar sen vermişsin.
Hı hı.
İşte biz de böyle oynuyoruz yani, yapacak bir şey yok.
Diğer adam yatmış.
Adam tak, solo takılıyor ya. Birinci olmuşsun sen. Tebrik ederim. Avcı ve saldırgan özelliği kazanmışım ve öldürme lideri olmuşum. Saldırgan neymiş? on iki bin beş yüz hasar vermişim. Ha güzel. Hadi level ver. Hadi be, vermedi. Bu da böyleydi. Ne yapalım, yapacak bir şey yok.